Bir şefin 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 menüsü görmek istemiyorum. Çünkü o zaman size şefle aşçı arasındaki gerçek farkı göstermek üzere bazı girişimlerde bulunmam gerekir. Hiçbiriniz çıkamazsınız buradan. Öyle söyleyeyim. Evet efendim, öyleyse hazır seninle göz göze geldik Gökhan şefim.
O.
<laughs> Seni ilk puanlama için, bu haftanın yeni puanlaması için mutfak tarafına alayım lütfen.
Seve seve şef. Sonuç olarak baktığımızda benim vereceğim puan iki. Daha iyisini yaptığın zamanlar da olmuştu. Bence geri dönmelisin.
Teknik eksiklikler lezzetlerini etkilemiş. Orta düzeyde bir tadım yaptım ben bugün. Puanım bu şekilde.
Bu hafta bol keseden puanlar yok. Herkes biraz iddiasını arttırsın. Basit menülerinde burada yeri yok artık.
E, Genel anlamda benim için eksiklikleri bulunan e, ama lezzetli bir menüydü. Çok fazla da lezzetli değildi. Ama yine de puanım size üç.
Ana yemeğini beğendim. Genel anlamda güzeldi.
Genel olarak beğendim. Çok kötü e, yani beğenmediğim bir şey yoktu. E, puanım üç.
Olaylara esprili yaklaşmanız gerçekten çok güzel. Fakat burası bir e, espri yeri değil. Özellikle bu kısım. Orada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şefin çorbası, şefin ara sıcağı, şefin tatlısı yazmak yerine gerçekten hakkıyla bütün ismini doğru bir şekilde yazıp evet bu böyle yapılır, ben de bunu böyle yaptım demenizi beklerdim. Üzgünüm.
Çorbanızı bugün beğenmedim. İnanılmaz kimyon tadı ağırlıktaydı. İsmi her ne olursa olsun bu tadı değiştirmeyecekti. Krebinizi çok beğendim. Lezzet olarak, oran olarak sevdiğim bir şeydi. Tatlınızı da beğendim. Yani menünüzde, şefin menüsünde iki tane ürünü beğendim. Değerlendirme olarak burada benim eti baz aldığım için onu maalesef beğenmedi olarak işaretliyorum. Başarılar.
Bu işi de hallettiğimize göre bu haftanın puan kutusuna bir gidip bakayım.
Evet arkadaşlar, beni duyabiliyorsunuz herhalde.
Evet.
Boğaçhan şefim, bakalım bu hafta hazırlamış olduğunuz menü için kaç puan almışsınız ve haftaya kaç puanla başlayacaksınız? Hazırsanız ilk puanınızla başlıyorum. iki. Bir diğer puanınız iki. Menünüz için aldığınız puanınız üç. Bir başka puan üç. Şu anda kutuda son üç puan kağıdınız var bundan sonra. Almış olduğunuz puan elimdeki kağıtta iki. Son iki puanlama elimdekinden sonra. Tabağınıza verilmiş bir başka puan üç. Yine ilginç bir şeyle karşılaştım. Hazır mısınız? Yıldızlı iki. Ve kutudaki son puanınız bu haftaki menü için. Kocaman bir üç. Boğaçhan şefim.
Efendim şef.
Haftaya şefin menüsüyle başladınız ve toplamda arkadaşlarınızdan yirmi puan aldınız. Sence bu şefin menüsü fikri sizi tatmin etti mi?
Bizi etti şefim.
Sizi ettiyse sıkıntı yok. O halde teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yarın sizlerle görüşeceğiz. Lütfen iyi dinlenin.
Tamam şef.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Sağ ol şef.
Evet efendim, bir lezzet düşkünlerinin daha bu hafta başındaki son noktasına geldik. Yarın yine aynı saatte T V sekiz ekranlarında bu sofranın başında Berna Şef'in menüsünü göreceğiz. Bakalım iddiaları gerçek olacak mı? Siz de bizi YouTube'da tariflerimizi takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte T V sekizde görüşmek üzere. Ben Gabriel Esponza, hayatınız bol baharatlı olsun.